Beyoğlu'nun Yenişehir Mahallesi'nde yalnız yaşayan Angolalı Maria Bruyaba Mafuta, evinin yatak odasında hareketsiz halde bulunarak hayatını kaybetti. Kendisine ulaşamayan arkadaşı Tranf Keystone, pencereden baktığında Mafuta'yı yatakta hareketsiz görünce durumu ekiplere bildirdi. Polis, sağlık ve itfaiye ekipleri kapıyı kırarak içeri girdi. Yapılan incelemede darp ya da kesici alet izi tespit edilmedi. Mafuta'nın cenazesi Adli Tıp Kurumu'na kaldırılırken şüpheli ölümle ilgili soruşturma başlatıldı. Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.